Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şu anda oda tam olarak dolu olmadığı için bir ses yankısı olabilir. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum kartlara geçmeden önce. Bunlar olasılıklar, etkiler, zamanlama kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Lütfen bu farkındalıkla dinleyin. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili İkizler Burcu için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçları iyiliklerde, muhtaçları iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananlar içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili İkizler Burcu, Aziz Kartı, Kupa Prensi, Tılsım İkilisi, Kılıç Dokuzlusu, Ölüm Kartı, Değnek Dörtlüsü ve Tılsım Yedilisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki iki bin yirmi beş Mayıs ayından bu yana para kapınızla ilgili, iş kapınızla ilgili bazı sorunlar, bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu bir kısmınız için bir iş arayışı süreci olabileceği gibi bir kısmınız için özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili İkizler Burcu. İşlerinizde bir durağanlık, ilerleyememek, kazançlarınızın artmaması veya tam tersine kazançlarınızın düşmesi olabilir. Şimdi burada özellikle de ilk sekiz günlük süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren İlk sekiz günlük süreç içerisinde beklediğiniz bir iş haberi geliyor. Bir kısmınız için ise işlerinde açılma, bir kazanç kapısının e, bereketlenmesi. Yani buradan duran o sürecin artık yerini bir hareketli bir berekete bırakması. Bir diğer etki ise özellikle de Akrep Burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık bir de boğa etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Bu bir partner durumu olabileceği gibi bir kısmınız için ise bir eş durumu olabilir.
Bu kişi oldukça kaygılı, oldukça endişeli. Son dokuz gün ya da dokuz haftalık süreçten bu yana bir iletişim kopukluğu yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyler e, tabiri caizse alt üst olmuş olabilir. Burada kişi bir pişmanlık adımıyla atacağı bir enerji içerisinde olacak ama bu kişi şu anda ona karşı öfkenizin, kırgınlığınızın farkında. Sadece adım atıp atmama konusunda şu ana kadar bir ikilemde kalmış ama uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum, videoya denk geldiğiniz andan itibaren özellikle ilk beş günlük süreç içerisinde böyle bir adım alabilirsiniz. Ölüm kartı ve değnek dörtlüsüyle beraber kişi aranızdaki sorunlar maddi ya da manevi fark etmeksizin, yani bu noktaya gelmenize sebep olan durum ya da durumlarla ilgili artık bir dönüşüm enerjisi istiyor. Artık dengelerin yeniden oluşmasını istediği bir istek, niyet içerisinde. Bir de ben uyumlanan arkadaşlar için üç tane de konuşturma kartı çektirmek istiyorum. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bakalım. <clears throat> Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Aramak istiyorum ama korkularım var. Az önce de belirttiğim gibi, yani bu kişi şu ana kadar adım atmamasının sebebi sizin ona karşı hala kırgınlığınızın, kızgınlığınızın, öfkenizin diri olduğunun farkında olması. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak? Sevgili ikizler, değnek üçlüsü, tılsıması. Şimdi özellikle de toprak etkili sevgili ikizler burcu. Son üç hafta, belki de üç yıllık, özür dilerim, üç aylık süreçten bu yana kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili atmak istediğiniz bir adım var. Ama şartları, koşulları düzenlemeye çalışmış olabilirsiniz veya doğru zamanı beklemiş de olabilirsiniz. Artık burada fikirler toprağa düşüyor. Kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek veya bir alanda eğitim almak gibi. Aynı zamanda tılsımlar bizim yaşam alanımızı da temsil eder. Yani burada bir yer değişikliği, ev değişikliği, mevcut ev, eviniz içerisinde bazı değişimler de yapabilirsiniz. Burada artık üçlü vadelerden bu yana niyet ettiğiniz ama bir türlü adım atmadığınız veya doğru zamanı beklediğiniz bir durumla ilgili artık bir harekete geçme enerjisi var. Aşıklar kartı, Tılsım dokuzlusu, Tılsım kralı, Dünya kartı ve Asılan Adam. Son bir yıllık süreçten bu yana özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa oraya yerleşmek, orada eğitim almak, işinizi büyütmek veya işinizi e, yurt dışına taşımak gibi kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Burada artık bir şeyler tamamlanıyor. Bir şeyler başarıyla tamamlanıyor sevgili İkizler Burcu. Aynı zamanda bu dokuz günlük süreç birçoğunuz için bolluk, bereketi, şansı, finansal anlamda kendini güvende hissetme kısmında oldukça şanslı etkiler alabilir. Yani burada şöyle söyleyebilirim. Borçların kapatılması ya da borçların hafifletilmesi, beklediğiniz bazı paraların elinize geçmesi, para kapınızla ilgili çok büyük bir nasip, büyük bir kısmet elinize geçebilir. Özellikle de Başak ve Boğa etkili sevgili İkizler Burcu, yani yükseleniniz veya ayınız bu burçlardan olabilir. Aşıklar kartı sizi temsil ediyor arkadaşlar. İkizler Burcu'nu temsil ediyor. Burada kariyer, para, işle ilgili çok güzel bir niyetinizin, dileğinizin, muradınızın gerçekleşmesi var. Yani burada bir bekleyişin artık bir zaferle sonuçlanması var sevgili ikizler. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Dünya kartı Satürn etkisinde olan bir karttır. Satürn ise arkadaşlar karmanın lordudur. Baş öğretmendir, sorumluluk aldırır ama sizi o sorumluluğa tabi ettiği durum ya da durumlarla vakti geldiğinde ödüllendirir. Yani almanız gereken dersi aldırır, akabinde size o durumla ilgili, o konuyla ilgili ödül de sunar. Şimdi burada aslan adam kartı ise bakış açınızın değişmesidir. Bir şeylere artık farklı bir yaklaşımla yaklaşmaktır. Bakış açınız değişiyor. İlerleyemediğinizi düşündüğünüz iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin. Artık bunlarla ilgili kendinizi sorguladınız, içsel muhakeme ettiniz, akabinde hayatınızda köklü değişimler yaratacak bazı kararlar alabilirsiniz. Bazı adımlar atabilirsiniz. Son bir kart çekeceğim genel enerjiler için. Evet, kılıç üçlüsü ve kılıç kralı. Bir e, söz, bir ima, bir davranış sizi kırmış olabilir. Yine sizin elementinizden Kova burcu çok baskın olmakla beraber Kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle böyle bir kırgınlık yaşamış olabilirsiniz. Burada aşamadığınızı düşündüğünüz, bir türlü etkisinden çıkamadığınızı düşündüğünüz veya öyle bir etkide olduğunuz bir durumdan özgürleşmek var. Çünkü Kılıç Kralı bize der ki artık duygusal değil mantıkla ilerle, stratejik ilerle. Yani bu kişi size bir söz söylemiştir, bir imada bulunmuştur ama ben bu kişiye bu hakkı nasıl tanıdım gibi. Yani bir sırrınızı paylaşmış olabilirsiniz. Gereğinden fazla güvenmiş olabilirsiniz veya gereğinden fazla fedakarlık yapmış olabilirsiniz.
Kılıç Kralı der ki dengeni sağla. Alma verme dengesi çok önemlidir arkadaşlar. Yani gereğinden fazla tavizkar olmak, gereğinden fazla iyi niyetli olmak size kazandırmaz. Tam tersine o hayatınızdaki alma verme dengesini bozar ve alma verme dengesini bozduğunuz konuyla ilgili sizi sınar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.